Bugün burada gönül isterdi ki emeğimizin karşılığı verilsin, onu kutlayalım ya da kurumumuz biz sağlık personelleri için çoğunluğu mutlu edecek bir uygulama yapsın ki teşekkür konuşması yapalım.
Hemşireler ve Tüm Sağlık Profesyonelleri Sendikası HEP-SEN Trakya Şube Başkanı Furkan Fındık, Trakya Üniversitesi Hastanesinde hemşire açığı bulunduğunu, bu nedenle sağlık çalışanlarının iş yükünün ağırlaştığını belirtti.
Sağlık personelinin emeği nasıl sömürülüyor ve emeğinin karşılığı nasıl verilmiyor? Kıymetli sağlık çalışanı meslektaşlarımıza ve siz vatandaşlarımıza bunu anlatmak için toplandık.
HEP-SEN üyeleri Trakya Üniversitesi Hastanesi önünde basın açıklaması yaparak hastanede personel açığına dikkat çekti. HEP-SEN Trakya Şube Başkanı Furkan Fındık, Trakya Üniversitesi Hastanesi'nde acil olarak 85 hemşireye ihtiyaç olduğunu belirtti. Fındık, normal koşullarda bir sağlık çalışanının 178 saat çalışmış olması gerekirken Trakya Üniversitesi'nde bir hemşirenin 240 saat çalıştığını söyledi.
Trakya Üniversitesi Hastanesi'nde ulaştığımız bilgilere göre acilen 85 hemşireye ihtiyaç vardır. Kadro boşluğunun dolması ve tamamen çalışanı rahatlatmak isteniyorsa en az 135 hemşireye ihtiyaç vardır. Bu noktada çalışma saatlerine ve nöbet listelerine değinmek isterim. Maalesef sağlık çalışanı eksikliğinden dolayı bir sağlık çalışanının aylık çalışması gereken saat 170 saat iken Trakya Üniversitesi'nde bir hemşire tamı tamına 240 saat çalışmaktadır. Düz bir hesapla bir memur ayda 4 hafta çalışırken Trakya Üniversitesi'nde çalışan bir sağlık çalışanı bir ayda 5,5 hafta çalışmaktadır. Buna karşılık fazla çalıştığı saat başına sadece 100 lira mesai ücreti ödenmektedir. Sağlık personeli sınırlı bir sosyal hayata mecbur bırakılmaktadır. HEP-SEN olarak Ağustos'ta yapılacak olan toplu sözleşme öncesi talebimiz 2026 Ocak'ta %20 zam, 2026 Temmuz ayında %20 zam artı enflasyon farkı, 2027 Ocak'ta %20 zam artı enflasyon farkı, yine 2027 Temmuz'da %20 artı enflasyon farkı talebimizdir. Memur ancak bu zamları aldığında kendi bütçesini toparlayacak duruma gelecek.